Dört kişi birden kapının önüne geldi, silahı çekti direkt böyle. Hepsi silahını çekti böyle, içeriye dalmaya başladı. Ya birader yemin ederim beni sınıyorlar. Vallahi beni bugün sınıyorlar. Alarm ötmeye başladı böyle, deli alarm ötüyor. Ben direkt anladım polisin geleceğini. Polis geleceğine yüzde yüz emindim, biliyorum. Dört tane ya, dört tane ya, dört tane ya. Şimdi Kırgızlı abilerin yanına geldik. Ee, tırı tamir edecekler. Bakalım bir iki saat sürecek falan diyorlar da ne zaman çıkacağını ben de bilmiyorum. Şey aradım, bizim şirketin menajerlerini aradım. Dedim tırımı değiştirin dedim. Acil dedim, değiştirmem lazım yani. Sıkıntı yaşıyorum. Tamam dedi, ben bakıp dedi haber vereceğim. Eğer yeni tırı bugün bulurlarsa ya da yarın e, onu da göstereceğim. Onu da güzel bir çekim yapmak istiyorum. Bu tırda bir şey yapmak istemiyorum. Göstermek bile istemiyorum yani. Nefret ettim ben bu tırdan. Şimdi bakalım nasıl yapıldığını, ne, neyin değiştirileceğini sizlere göstereceğim zaten, şimdi görürsünüz. Şimdi tır burada. Arka lastiğinde, jantında şurada bir tane şey vardı. Akıntı yapıyordu. Onu değiştirecekler şimdi. Hatta değiştiriyorlar abi. Burası Bağcılar'dan kopmuş bir mekan. Burası Bağcılar'ın mekan. Bağcılar'ın bağrından kopmuş bir mekan. Her yerde tır var böyle. Abilerimiz ilgileniyor ama biraz erken işimizi halletseler daha güzel olur. Çünkü gitmem lazım. Gerçekten. Ya birader başımız dertten kurtulmuyor ki ya. Illinois'ten e, Minnesota'ya yük getirdim. Şimdi sabah oldu. Gece geldim buraya aslında. Gece yattım. Sabah oldu. Dedim yükü bırakayım. Sabah geldim böyle. Neyse girdim içeriye, yükümü boşalttım. Ben hepsini boşalttılar zannediyorum yani. Orada yeşil yanınca ben bastım yani. Kapı açık gidiyorum hani çıkışta görsünler diye. Diyor ki diyor içeride bir palet daha var diyor, onu fazla koymuşlar diyor. <laughs> E dedim ne yapacağız? Dedi broker'ı arasınlar dedi. Ne yapacaklarına karar verecekler artık. Şimdi kağıtta gübre yazıyor, tamam mı? Gübre malzemesi gibi bir şey bu böyle. Şimdi ben de meraklandım. Şimdi ben arkadaşlarla konuştum şeyde, gruptakilerle. Şey diyor şirkette. Ee, neydi diyor. Diyor e, hani diyor işimize yarayacak bir şey olsaydı diyor çökebilirdik diyor. Ama diyor ne var diyor içeride. Dedim hani kağıtta gübre malzemesi yazıyor. Ben de şimdi bir gidip bakacağım içeriye. Gerçekten merak ettim. Ne olduğuna bakacağım gerçekten. Abi gidelim bakalım. Terliklerimize cıks. Hmm. Şimdi malzeme burada. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz şimdi. Dur bakayım şirkettekilere yazayım açabilir miyim diye acaba da. Açtırırlarsa bakacağım. Şey diyorlar, açma diyorlar. Sonra diyor başımıza diye bela olmasın diye. Ben açardım vallahi normalde yani emin olmak için. Yani içinde güzel bir şeyler varsa çökebilirdim bizzat. Öyle demişler zaten hani.
Dört tane ya, dört tane ya, dört tane ya. Evet, az önce başımıza birkaç takım olaylar geldi. Sıkıntılı şeyler. Şimdi ben buraya yük almaya geldim. Bana lokasyonu attılar. Önce bir dolaştım ilk seferinde, bir saat önce geldim. Bak bir saat önce geldim. Buraya girdim, tamam mı, bakıyorum. Hani gönderdikleri adreste tırın girebileceği yer yok. Yükü alabileceğim bir yer yok. Tekrar çıktım oradan, yukarıya gittim. Tekrar döndüm dolaştım, yukarıda bekledim, tamam mı? Dedim ki bana düzgün bir lokasyon atın, oraya gittim. Dedim burada tırın girebileceği herhangi bir yer yok dedim. Dedi ki sen git abi dedi. Orada dedi birini buldu, konuş dedi. Neyse geldim buraya, baktım şey arıyor, broker arıyor. Diyor ki orada biri var diyor, sana yardımcı olacak diyor. Adamın ismini attı bana. Abi geldim. Şurada arkada kapı var, tamam mı? iki üç tane kapısı var. Ön tarafa gittim, kapı yok. Yani ana giriş yok. Arka kapılar var genelde. Dedim giriş diğer tarafta. Diğer tarafa gideyim ben de. Neyse diğer tarafa gittim. Bir tane zil vardı. Zile bastım. Zil çalışmıyor. Kapıyı denedim. Kapı kilitli. Yanında bir kapı daha vardı. Bir de orayı deneyeyim dedim. Kapıyı açtım birincisini. İki tane kapalı oluyor. Bir taneyi açtım böyle. Koridordan geçtim. Diğerini
Biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar. Burada geldiler. Sen mi bana, ben mi?
açtığım an alarm ötmeye başladı böyle. Deli alarm ötüyor. Ben direkt anladım polisin geleceğini. Polis geleceğine yüzde yüz emindim, biliyorum. Hi sir.
Hey, how's it going? Hey, my boss just saw you on the camera. Uh, no, no public parking, man.
Yeah. Yeah, I know. I come to for pick up the, this uh, Blue Meridian because the, this not have its uh, its parking lot and waiting answer for pick up the lot.
Okay.
Yeah, I live right now. No problem. I got you.
All right. Yeah, sorry, it's not my call, but so.
Yeah, I know, I know. I I understand it. No problem. Thank you, I appreciate it. Abi de geldi bize siktiri çekti. Siktir git lan. Siktir lan. Siktir. Siktir.
Yapamadım.
Siktir. Neyse, her neyse. İşte abi geldim işte. Hallettim orayı. Kapıyı denedim. Alarm çalmaya başladı. Ben anladım ki polis gelecek, tamam mı? Yüzde yüz eminim yani polisin geleceğini. Sessiz alarm çaldı. Direkt e, polis merkezine şey sinyal gönderiyor. Hırsızlık alarmı gönderiyor. Abi alarma rağmen içeride kimse yok. Tamam mı? Bu adamlar da bana diyor ki içeride biri var diyor. Olması lazım hani diyor, araba varsa diyor. Neyse abi bekledim. Komşularına sordum. Adamlar da diyor bugün tatil diyor. Kimse yok diyor içeride. Neyse aradan yirmi dakika geçti ama oturuyorum burada. Arkadan polis arabasını gördüm. Polis arabası yanaştı oraya. Ben de peşinden gittim. Hani <laughs> olayın kahramanı olarak.
Mevzunun kahramanı sensin kardeşim. Sen konuş.
Neyse abi bir tane pol-, bir polis arabası geldi. İki kişi indi. Kimlik falan istedi. Kimliği verdim. Abi sonra baktım bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Toplam, toplamda yani dört tane araba geldi. Dedim ne oluyor? Anlat, hani soruyor ne oluyor burada diye. Dedim anlattım dedim böyle böyle dedim. Hani kapıyı açmaya çalıştım, alarmı duydum, geri çıktım dedim dışarı. Dedim hani yük almaya geldim. Onlar da hani anladı zaten olayı da hani farklı bir şeyden şüphe. Acaba başka biri mi var içeride? Ondan mı alarm? Hani alarm benden öttüğünden emin değiller yani. Şey yapma, emin olmadılar tam olarak. Abi baktım dört kişi birden kapının önüne geldi. Silahı çekti direkt böyle. Hepsi silahını çekti böyle içeriye dalmaya başladı. F B I open up! Hepsi içeriye bir daldı. Sonra baktım bir polis arabası daha geldi diyor. E, partnerim nerede diyor, içeride mi? Dedim hepsi içeride dedim, silah çekti içeri girdi dedim. Dedim bir yük almaya geldik dedim, ne oluyor dedim. Bak ilk şu kapıyı denedim. Bak şurada bir tane kapı, saksının orada bir tane kapı var, tamam mı? Açılmıyor abi. Ben de şunu denedim. Geçtim, bir tane kapı daha var. Abi ondan sonra kıyamet koptu yani. Burada ne kadar şey varsa, federal varsa hepsi buraya geldi. Tüm federalleri yemin ediyorum başımıza topladık ya. Baktım dört geldi, beş geldi. Dedim ne oluyor dedim ya, bir yük alacağım sadece. Baktım bir de silah çekip içeri giriyorlar yani. Dedim nereye düştük? En son o da diyor, kadın da diyor, diyor içeride kimse yok diyor. Ya bugün diyor tatil diyor. Ve tırın girebileceği herhangi bir yer yok. Hani yükü alabileceğim bir yer yok yani. Benim normalde konteyner şey, trailerın arkasını açacağım, dayayacağım bir yere. Onlar forkliftle ya da bir şeyle sokacaklar yani. Ama öyle bir yer yok yani. Şimdi tırı dayadık. Abi yüklemeyi yapıyor. Yine dünkü yere geldim. Yani değişik bir yerdeymiş. Bir tane zaten tırın e, dayayabileceğim bir dakı var. Başka da yok. Tırı şöyle koyduk. Kapatmıyorum. Sabah jump, jump start yaptım. Zar zor çalıştı. Gece akü boşalmış. Hala açık bırakıyorum. Şu an abi içeriden yüklüyor. Değişik şeyler yüklüyor. Böyle çanak gibi bir şey. Şöyle bir mekan. Evet şöyle bir şey taşıyoruz. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ama alıcı gibi uydu mu? Ne, ne birader bunlar, ışık mı? Ben de çözemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bana mühür vermedi. Benim araçta mühürler var. Bunlara fake mühür diyorlar. Truck stoplarda satılıyor. Onları takacağım. Şu kapıyı kapatayım önce.
Ya birader ben nasıl bir bilinmezin içindeyim ya. Abi cuma günü yükü alacağız. Şapkamı da takayım da güneş var. Şapkasız olmuyor. Uygun şapka. Bak cumartesi yükü alacaktım. Olmadı o sıkıntılardan dolayı. Sonra cumartesi beni bir daha çağırdılar. Bir daha gittim, yükledim bu sefer. Abi salı günü teslim etmem gerekiyor. Bugün pazar günü, daha öğlen vakti. Abi gidiyorum beş dakika duruyorum. Gidiyorum duruyorum. Gidiyorum bir otobüs gibiyim. Her durakta duruyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hani erken gitsem yok. Bakalım güzel bir Love's bulursam eğer gideceğim. Bir oturmam lazım. Böyle bir gideceğim, duş falan alacağım. Ondan sonra bir takılmayı düşünüyorum orada bir. Yani yapacak pek bir şey yok. Ya film falan izlerim büyük ihtimalle öyle. Pek bir şeyim yok. Şöyle çayırdayız. Çayırı böyle inek falan otluyor. Değişik. Burası neresi? Oklahoma burası. Daha Texas'a girmedim. Dallas'a tahmini bir iki yüz küsür milim var. Yani bırakacağım yere toplamda. Pek bir yolum yok yani. Şimdi bu tır diğer tır gibi değil. Ben bunda biraz daha titiz çalışıyorum şimdi. Titiz derken bir tık daha önem veriyorum temizliğe. Diğeri bu kadar şey değildi. Neydi? Temiz değildi. Ben de pek uğraşmadım. Sonuçta temiz tutmaya çalışıyorum. Şöyle formamızı böyle buraya astık. Atkımızı buraya astık. Yatak böyle darmadağın. Çünkü az önce dediğim gibi her gittiğimde duruyorum, yatıyorum. Yani acelem yok. Gidiyorum biraz böyle böyle duruyorum bir yerde. Yatıyorum, biraz uzanıyorum. Ne yapacağıma karar veriyorum. Sonra bir daha devam ediyorum. Bir daha duruyorum. Bir daha devam ediyorum. Ama sürekli yattığım için biraz dağınık olabilir. Geçen mesela e, tırım çalışmadı. E, bu arkadaşlar galiba bitirmiş. E, akümü zayıflatmış biraz. İnvertörümde biraz sorun var. Jump, e, jump start yapmak zorunda kaldım. O da gittim tekrardan sıfırdan kablo aldım. Üstüne gittim bir de birini buldum hani orada. Bir tane araba buldum normal. Yani tırın gelip de yapabileceği bir şey değildi. Arabayla yapıyorduk daha önce. Oluyordu. Biliyordum arabayla olduğunu. Abi yaptık, biraz çalıştı. Adama da bir yirmi dolar falan verdim. Teşekkür ederim. Adam gitti yani. Sağ olsun. Böyle yardımcı oldular. Aslında para vermesem de olurdu. Adam gayet yani böyle bayağı yardım etti. Böyle eldivenleri eldivenleri tak dedim. Helal olsun yani. Bize çevirse kimse bakmaz tabii. Şimdi bakayım kaç mailimiz var. Şöyle iki yüz yirmi sekiz mailimiz var. Toplamda üç saat. Şöyle ben de bakalım yakın bir yerde eğer e, güzel bir truck stop bulursam orada duracağım. Aa bakayım Love's varmış burada. Aynen.
Tırımız yeni. Hemen hemen. Çok güzel duruyor. Evet, neredeyiz? Texas'tayız. Yine başımız beladan kurtulmuyor. Boş trailer'ı bırakmaya geldim. Abi trailer'ı bıraktım bu sefer şeyim, filtrelim şey sıkıntılı ya. O release arm'ı şey çekme kolu biraz gevşek, tamam mı? Vidası gevşemiş. Şimdi onu yapmaya çalışıyorum. Yeni ülkeye gitmem lazım. Bakalım ne yapacağız. Abi yeteri kadar ekipmanımız yok. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Texas sıcağın altında şimdi ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Ee, alttaki vidayı deniyorum ama oynamıyor. Yani şeyin vidanın diğer ucu kendisiyle beraber oynuyor. Ben somunu oynatmaya çalıştığımda altta vida da oynuyor. Onu tutturmaya çalışıyorum. Alan, alan dar, yapamıyorum. Bakalım biraz daha deneyeceğim, bakalım ne olacak. Sikeyim. Ya birader yemin ederim beni sınıyorlar. Vallahi beni bugün sınıyorlar. Sırf şu trailer'ı alabilmek için on dakikadır uğraşıyorum. Hayatım kaydı yani bir tık. Abi ayaklarını kaldırmaya çalışıyorum, kalkmıyor. Tırın ayaklarını kalkabilmesine hava lazım biraz, tamam. Ben de kabloları taktım, bir hava vereyim dedim. Kalksın kendine, kendi kendine bir yükselsin. Gevşesin dedim. Taktım, ondan sonra kalktı. Ama taktıktan sonra bir de ne gördüm? Bakın burada ne var. Bu hava tankı, tamam mı? Normalde böyle olmaması lazım. Yukarıda olması lazım ama düşmüş, hasar görmüş. Ben e, şeyin tırın fren, frenlerin ikisini indirince hava buradan kaçırmaya başlıyor böyle. Hepsini bırakıyor neredeyse. Bizim şirkete yazdım. Dedi alma dedi sakın dedi. Dedi bunun tamire ihtiyacı var dedi. Artık bizi ilgilendirmiyor. Bakalım şimdi bak ne olacak artık. Şimdi geri getirdim. Buraya koydum. Şöyle ağız tadıyla bir tren soyamadık var ya. Aklıma hemen şu treni görünce şey geldi. Böyle bir iki at olacak, böyle trenin yanından böyle koşturacağım. Durduracağım böyle treni. Abi var ya, onun içinde neler vardır neler. İllegal yaşamımıza renk katardı. Neyse şimdi dünkü yük için konuşayım biraz. Şimdi dünkü yükü ben saat öğlen birde gittim oraya. Beni tam yedi saat beklettiler. Dediler ki şey gelecek, tamirci gelecek dedi, trailer'ı tamir edecek. Abi bekle bekle yok. En sonunda ben sinirlendim, tamam mı? Kağıtları mağıtları bıraktım orada ofise, dedim ben gidiyorum dedim. İptal et dedim, ben almayacağım. Abi neyse gittim bir yerim Labs'a dinlenmeye. Dedim yeni yük bulun bana. Sonra dediler ki geri gitmen lazım, şey tamirci geldi. Eğer dedi almazsan yükü dedi şirketi banlayacaklar dedi. Ne dedim dedim adamlar bizi yedi saat bekletmiş dedim hani biz bunu dedim iptal etme hakkımız yok mu dedim. yedi saat beklettiği halde dedim bizim iptal etme hakkımız yok mu? Yok dediler. Dedim öyle mi? Öyle dedi.
Dedim bu da tamam dedim. Neyse bir şey demedim onlara da. Yani aklıma şey geldi. Karanlığın kalem kırma sahnesi geldi.
İstemiyorum.
Bu iş burada biter dedim. Bu aşk yürümez.